Ya gerçekten o kadar kötü durumdayım demek ki.
Peki bir insanın vücut dili aslında ilişkideki ilişkisinin nasıl olduğunu da anlatıyor. Bugün Gamze'nin bir girişi vardı. Böyle cilveli. Dün iyi ki sizi Aşk Kafe'ye göndermişim. Çünkü Aşk Kafe'de bir kavga etmişler.
Evet.
Yok senin annen benim ablam filan derken akşam çok güzel bir gelişme yaşanmış. Abidin Bey sonunda Gamze'nin annesiyle tanışmış. O görüntüler ekranda, buyurun izleyelim.
Pazar günü benim annem yurt dışından geldi Esra Hanım. Pazar sabahı ben 10.30'da Abidin Bey'i aradım. Baktım Abidin Bey beni aramıyor. Seni annemle tanıştırmak istiyorum dedim. Tamam canım dedi.
Efendim, buyurun.
Anne bak sana kimi getirdim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Abidin Bey.
Hoş bulduk.
Memnun oldum.
Nasılsın teyzeciğim, iyisin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Abidin Bey?
Allah'a çok şükür ya, bugüne kısmet oldu tanışmak.
Ben Abidin Bey'i çok beğendim ve seviyorum da, sevdik de ailece de. Çok düzgün ve bize layık olan bir damat olarak görüyorum kendisini. İnşallah ileriki zamanlarda da hayırlı olur.
Yani müsaaden olursa teyzeciğim, bir Mersin'deki hayatımı görsün isterim.
Yani
Ailemle tanışsın isterim.
tabii ben izin veriyorum, gitsin, gidin görün.
Çok çok teşekkür ederim.
Biz de geliriz ileriki zamanda görüşürüz.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Mersin.
Abidin Bey, kahvenizi nasıl içersiniz?
Valla orta şekerli olursa sevinirim Gamze Hanımcığım.
Orta şekerli. Aynen. Ama ben onu orta şekerli yapmayacağım. Tamamıyla tuzlu kahve yapacağım. Bakın bana yaptıklarının acısını çıkartacağım. Bakın Abidin'in kahvesi. Bu annemin kahvesi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Buyurun. Siz misafirsiniz ama önce size ikram edeyim dedim.
Teşekkür ediyorum. Peki, sağ ol. Şu ana kadar içtiğim en güzel kahve, ellerine sağlık.
Şaka yapıyorsun.
Çok beğendim. Gayet güzel. Beğendim yani. Şimdi Gamze'mle birinci süreci Allah'ın izniyle atlattık. Müstakbel kayınvalidemle tanıştık. Benim için güzeldi. Umarım onlar için de aynı şekilde tat vermiştir.
Abidin Bey'in şu anda görüş ve düşüncelerine ben saygı duydum. Gerçekten güzelliklerle konuştu. Ama bir ikisi de gitsinler bir Mersin'e.
Ben de Mersin'e gidip Abidin Bey'in yaşadığı ortamı, çevresini görmek istiyorum.
Şimdi ikinci aşama, Allah kısmet ederse Mersin'e gidip kendi anne ailemle Gamze'yi tanıştıracağım.
Onların kendi tercihleri, inşallah yaparlarsa.
Bu evlilik olacaktır diye düşünüyorum ama her şeyi zaman gösterecek. Allah ikimiz için de en hayırlısını nasip etsin inşallah.
Ben olumlu bakıyorum, inşallah hayırlısı olsun, ne diyeyim.
Yalnız tabii senin tuzlu kahve yapman hainlik de.
Evet.
Sizin Abidin Bey bunu hiç çaktırmamanız. Ya şimdi yudum aldın tuzlu, hiç yüzün değişmedi.
Ama öyle böyle bir tuz değil.
Aslında orada senden gelecek acısıyla tatlısıyla her şeyi başım gözüm üstüne demek istedim de anlamıştın inşallah.
Anladın mı?
Anlamadım. O bilerek şey vermedi, renk vermedi diye düşündüm.
Hiçbiri anlamadı.
Biliyor yani, sanki benim tuzlu kahve yapacağımı biliyor da renk vermemeyeceğini falan düşündüm o şekilde.
Hayır. Hiç haberim yok. Hakikaten hiç haberim yoktu.
Bence öyle.
Canım gitti içene kadar ama
Dünden beri de bir değişti.
Nasıl değişti?
Böyle biraz daha yakınlaşmaya başladı. Demek ki <laughs> bazı şeyleri böyle yüzüne vurmak gerekiyor.
Değil mi? Arada bir tokatlamak falan lazım.
Evet.
annesiyle tanışmak iyi geldi.
Anne çok cici, sizi de çok iyi karşılamış.
Evet, çok sevdim ben. Çok sevdim ben.
Sizi de çok seviyor.
Sevgiler iletiyoruz.
Sonsuz sevgi içerisinde size karşı. Size de mesaj yollamıştı esasında.
İşte onu kıymet verip koymamışlar.
Evet, <laughs> estağfurullah.
Düşün o kadar yani. Benle ilgili yok. Bana mesaj varmış, yok o mesaj.
Evet, size bir mesajı vardı.
Şimdi Gamze üzerine düşeni yaptı. Gerçekten çok güzel bir akşamdı. Bana düşen de Allah kısmet ederse beraber Mersin'e gitmek. Ben de ailemle tanıştıracağım. Annemle, ablamla.
Şimdi Esra Hanım, insanların belirli bir yaşam standartları vardır, sahip olduğu öncelikleri vardır.
Evet.
Evlendikten sonra sahip olduğunuz o yaşam standartınız ve önceliklerinizin altına düştüğünüzde evliliklerinizde çatırtamalar başlar. O zaman mutluluğunuz da ön planda olmuyor. Tamamıyla başka şeyler giriyor araya. Ben Abidin Bey'e de bazı şeyleri açık ve net bir şekilde söyledim. Zaten bu VTR'lerde de var. Gideceğim kendisinin yaşam standartlarını, orada neler yapabilirim, bunları öğrenmek ve yaşamak istiyorum.
Her şeyi.
Yani yaşayarak bir şeylerin sonucuna gitmek istiyorum.
Yolumuz Mersin'e düşüyor.
Hayırlısı neyse olsun.
Peki.
Hayırlısı neyse o olsun, evet.
Peki.
Gidelim görelim.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Abidin Bey, Gamze gidiyorlar.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Heyecanlıyım daha yolun başındayım. Hep yanımda ol, aşkına sevdalıyım. Heyecanlıyım daha yolun başındayım. Hep yanımda ol, aşkına sevdalıyım.